Evet dostlar, Teknosa'yı analiz ediyorum. Burada paylaştığım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bilginiz olsun. Zarar edebilirsiniz. Belirtelim. Teknosa daha önce büyük ölçekteki grafiklerin hepsine çok güzel uyuyordu. 2021 yılında pandeminin etkisiyle beraber hızlı bir geri çekilme yaptı dolar bazlı grafiği. Neden dolar bazlı grafiği diyorum? Çünkü dolar bazlı çok güzel çalışan hisselerden bir tanesi. Büyük ölçekten analiz edeceğim. Kısa vade şuradaki düşüşten bahsedeceğim birazdan. Bunun ana hedefi 2 dolar 51 sent. Şu anki fiyatı 1 dolar 24 sent. Burada yakın vadede bir geri çekilme formasyonu var. Gelsin ekrana şimdi bir saniye. Kaç saatlik dedi bu ya? Dur ben buradan direkt ölçeyim. Fibo'yu da bozmayalım. Şimdi saatlerce şeyde aramayalım. Şu an aktif 1 dolar 24 sent. Düşeceği rakam 1 dolar 13 sent. 1.41'den itibaren. Takribi yüzde kaçlık bir düşüşe tekabül ediyordu burası? Rakamlar aklımda olduğu için hemen size değerleri gösterdim. Yaklaşık zirveden itibaren %18,5'luk bir düşüş, yani %19'a yakın bir düşüşten bahsediyorum. Daha sonra tekrar yükseliş ivmesine devam edecektir. Tabii ki endekste herhangi bir sürpriz gelişme yaşanmadığı takdirde. TL bazlı da bakalım hemen. Dolar bazlı grafiğindeki hedefler gayet güzel. TL bazlı da şurada bir yükseliş grafiği var. Göstereyim şimdi onu size. Periyot 30 dakika mıydı? Bir gelsin ekrana. 30 dakika olması lazım. Ya da 15'ti, bir bakalım. Gelsin ekrana. Hafta sonu baktım da tam olarak hangi aralıkta baktım onu hatırlamıyorum. Bir bakalım. Gelsin ekrana bir bakalım. Yanlış hatırlıyormuşum dostlar. Hakkınızı helal edin. Sonuçta beşeri hafıza. Teknosa ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. 1 dolar 13 sente geldikten sonra tekrar bakmakta fayda var.